Asgari Ücret Tespit Komisyonu, asgari ücrete yapılacak ara zam oranını belirleme çalışmaları kapsamında bugün saat on birde üçüncü kez toplandı. Toplantıya, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Başkanı Ergün Atalay ve Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol da katıldı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yaptığı üçüncü toplantının sona ermesiyle birlikte, yeni asgari ücret zammı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklandı. Buna göre, yeni asgari ücret miktarı, yüzde otuz dört artışla brüt on üç bin dört yüz on dört lira, net on bir bin dört yüz iki lira oldu.
Asgari Ücret Komisyonumuz gerçekleştirdiğimiz toplantılar neticesinde iki bin yirmi üç yılı asgari ücret ara zammının tespiti için çalışmalarını tamamlamış bulunuyor. iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısında geçerli olacak brüt asgari ücret tutarı on üç bin dört yüz on dört lira. Net asgari ücret tutarı on bir bin dört yüz iki lira olarak belirlenmiştir. Yaptığımız bu artışla yüzde otuz dört gibi enflasyon oranının hayli üzerinde refah payını içeren bir oranla ara zammı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Emekçiyi koruyan, üretimi ve istihdamı sürdürmeyi amaçlayan bu rakamın başta işçilerimize, işverenlerimize ve bütün milletimize hayırlı olmasını diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Biz çalışanlar olarak hepinizin emeği var. Ne oldu, ne gitti, A'dan Z'ye yaşıyorum, biliyorum. İşte dün gece de Sayın Cumhurbaşkanımızla uzun bir görüşme yaptık. İnşallah bu enflasyon kontrol altına alınır. Zamlar olmaz. İşte bu enflasyon belli bir noktaya gelir de yani bu alım gücümüzü korumaya devam ederiz. Yani hem asgari ücreti arttırır, bu enflasyon belli bir noktaya gelmezse bir önemi kalmıyor. Yani bizim çalışanlar olarak yani pazardaki, marketteki fiyatların bir an evvel kontrol altına alınması.
İki konu TİSK için önemli demiştik. Bir tanesi sürecin hızlı bir şekilde e, mutabakatla sonlanması. E, bu hız önemli. Ülkenin gündemini çok e, hakikaten ilgilendiren bir konu. Çok büyük enerji alan bir konu. E, gerek ekonomik anlamda, gerek deprem bölgesindeki faaliyetler anlamında odağımızı hem işverenin hem çalışanın odağını daha güzel işlere, daha e, önemli konulara e, bu güzel işi de tamamladıktan sonra aktarıyor olmamız lazım demiştik. Dolayısıyla e, hızlı bir şekilde bayramdan evvel Sayın Bakanımız az evvel bu müjdeyi verdi. Bunun da biz yine memnuniyeti içindeyiz. İkincisi de benim şahsen de çok önem verdiğim bir konu, üçlü mutabakat konusu. Yani hem devletimizin, hem işçimizin, hem işverenimizin e, altına imza attığı üçlü mutabakat. E, biz e, bu birliktelik ruhuna e, çok büyük e, önem veriyoruz ve bu birliktelik ruhunun e, ülkemize değer kattığını düşünüyoruz.
Allah razı olsun.